Usta selamun aleyküm. Aleyküm selam abi. Sen memleket nere? Ben Şanlıurfa abi. Oo Şanlıurfa. Şanlıurfa Şanlı. Niye Şanlı demişler ki buna? Şanlandırdı Tayyip Erdoğan şanlandırdı Urfa. Hadi ya. Ya ola ne yapma şanlandırdı gel bak cennetten bir farkı yok abi. Urfa'nın en en güzel yemeği kebap diyorlar. Doğru mu yoksa başka bir baş, baş, Kebap diyor. Her şeyi hoştur abi. Her şeyi hoş. Memleketimiz hoştur. Senin en çok sevdiğin yemek hangisi? Makarnadır. Ne? Makarna. E sen Urfalısın. E abi makarna ne yapalım? Makarna Tayyip Erdoğan bize dağıtıyor, biz de yiyoruz. Mecbur onun dağıttığını yiyoruz. Ya makarnayı e, İtalyanlar bulmadı mı? Yok abi, Tayyip Erdoğan bize bir dağıtıyor. Tayber İcatını o mu yaptı? O icat etmiş abi. O icat. Ne yakıyorsunuz orada? Tezek mi yakıyorlar, şey mi, kömür mü yakıyorlar? Yok abi, elektrik, yani ampul ya, ampul abi. O ne? Ampul ampul dünyaya ayırdılar. Elektriği abi. kim buldu ki orada? Tayyip Erdoğan her köye, her mahalleye, her sokağa parlaları hep Tayyip Erdoğan çektirdi abi. Elektrik parasını bile bize ödettirmiyor. Yok ya. Abi ne yap adam adam yapıyor yapıyor. Yapıyor ben, ben şimdi anam kastedir, o, ben diyorum gel yanıma o diye gel yanıma o diye gel yanıma. Niye maaşı var Tayyip Baba maaş veriyor. Bu Zonguldak'taki kara elmas diye bir, bir maden çıkmış. Onu kim bulmuş onu? Güne Tayyip Baba buldu. Kömürü. Kömürü hep çalışıyor. O buldu abi. Askına hastahane yok tabi şimdi hastahane özel her her hastahaneye gidiysen hangisine gidiysen eskiden o diyordu sen sakaya yeşil karta ya, yalnız veriyorum. Şimdi dere Tepe'de düz hangi hastahaneye gidiyorsan git. Kuyruk yok doktora bağır çağır hiçbir şey yok abi. Her Yollar yoktu. nasıl oralarda? Köyümüz köyümüz bir nahiye gibidir çift yol olmuş. Neredeyse otoban gişeler yapılacak. Hadi ya. Gişeren gişeren otoban olacak abi. Bu tır senin mi? Bu Allah'ın malı ben bekçiyem. Tayyip'i kendine almışım. E nereye, nereye gidiyorsun? Valla bütün devletlere gidiyorum. Özbek, Türkmen, Kaza o taraflara gidiyorum. Ama... Oralardaki izlenmem. oralardaki yaşam tarzıyla Türkiye'dekini bir... Uuu, biz cennetteyiz baba bu cennetteyiz cennetteyiz. Hadi kurban ya. olun bu toprağa. Bu toprağa kurban olun. Eskiden bir araba alıyordum. Fahişçiden 50 milyar borç kaldıysa... 50 milyarı onun altı ayda yüzde yüz. Şimdi 50 50 milyar borca kalıysa 1 milyar 60 ay uzatıyor. 60 ay. Ya yani bir çerez parası gibi ödüyorsun. Bir, bir, kilo domates bir sene. Başka bir farkı yok. Yaptı adam abi yaptı. Yaptı yaptı. Allah onu başımızdan eksik etmesin abi. O zaman sen referandumda evet diyeceksin. O görünüyor. Oh, evet, evet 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 evet. ne kadar evet. Ev, e, çoluk çocuk evet demezse ne olacak peki hani hanımı evet demezse kardeşim. Ya ben hanıma şimdi desem Tayyip Erdoğan'a oy verme, oy versen seni boşarım diyecek, beni boşar, ben Tayyip Erdoğan'a veriyorum. Hadi Tayyip Erdoğan'ın babasından daha iyidir. <laughs> öyle bir öyle bir memleket olmuş. Anam istiyardır diyen, diyen başkaya bas, evde bas, ampula basma diyor, yok yok yok. Türkçe de bilmiyor diyor, ampul, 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 ampul. Ampul, asraci, asraci, Arapça diyor, asraci. Ampul, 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 ampul. Ney ne yapacak? O bu pekhata evet diyormuş ama peki bu nasıl olacak? Tabii abi olan köp evet diyor. Oo, süper. Köptek köpler hayirdi. O Pennsylvania'ya bağlı olanlar hayirdi. Şeye bağlı olanlar, yan sanayii olanlar diyor. Yoksa köpler, köpler, köpler gibi merhametli insan yok ki. Köp en merhametlidir. E bu eyaletlere bölünürse Türkiye ne olacak? Allah etmesin. Allah göstermesin. Allah göstermesin. Böyle bir şey olmaz değil mi? Mümkün değil. Tayyip baba dünyada var olduğun müddetçe hiçbir şey olmaz. Allah onu başımızdan eksik etmesin. Ona bir şey gelecekse Allah Teala benim ruhumu alsın onun ruhuna versin. Onun ruhuna versin. Peki sen bu 18 maddeyi okumuş musun? Hepsini biliyorum. Yanlış yapmaz bu adam. Yanlış yapmaz. Bu 18 madde bir çıksın. Evet %90 çıksın. Bak kötü insanlara nasıl olacak. Bak kötü insanlara nasıl olacak. 18 maddeyi biliyorum. Yanlış yapmaz. Yanlış bu adam yapmaz. yapmaz. Bu ülkenin başına bela olan bu FETÖ. E, şeytan. Tür... Ne FETÖ'sü şeytan? Bu, şeytan bütün kurumlara girmiş. Gördük yani 15 Temmuz'da. Ben de şahit Kanser uzamadık. gibi girmiş. Kanser gibi girmiş. Evet kanser Peki gibi. bu AKP'ye mi girmedi Girmiş onlara da sıra gelecek. 16 Nisan'dan sonra onlara da sıçrayacak. Sabredin. Onlara da gireceğim. Sen çok bileşli konuşuyorsun maşallah. Onlara da gireceğim. Onlara da gireceğim. Bir 16 16 Nisan'ı bir hayırlısıyla sabah atlattık Onlara da sıçrayacak. Onlara da elektrik yakalayacak. Ampul onları da yakalayacak. 220 volt onları da yakalayacak. Bu ampul dürüst olana bir şey yapmıyor ama yanlış olanı çarpıyor demek ki. Yanlış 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 insanlara böyle elektrik elektrik çarpıyor çarptırıyor çarptırıyor. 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 Peki, Peki teşekkür ederiz usta sağ, ol, sağ olun. Allah razı olsun.